Evet çocuklar, şimdi de biraz önceki çizdiğimiz üçgenin içerisini taşırmadan boyamaya çalışıyoruz. Gözlerimiz görmeseydi bakalım nasıl boyama yapabilirdik. Evet, taşırmadan boyuyoruz. Gözlerimiz görmüyor. Normalde yaptığınız gibi boyayabiliyor musunuz?
Hayır.
Evet çocuklar, elleri arkaya alıyoruz. Dokunmak yok. Çizdiğim üçgenin içerisini boyamaya çalışıyorsunuz. Hadi bakalım. Taşırmadan boyayalım. Aa, sanki biraz zorlanıyor musunuz? Hadi bakalım Elif. Aa, Ömer taşırdı sanırım. Hadi bakalım kim boyayabiliyor görelim. Evet, ellerimizin kıymetini anladık mı? Şimdi ellerimiz olmadan çocuklar bakın düzeltme işlemi bile yapamıyoruz. Yani birazcık bir kayma olsun düzeltemiyoruz bile. Evet. Şimdi kocaman bir ev çizmenizi istiyorum. Ev. Büyük, camları kapısı olan, çatısı olan bir ev çizmenizi istiyorum.
Evet.
Evet, ev. Tek katlı. Çizmek kolay mı?
Hayır.
Görmeden çizmek, evet çocuklar zor. Evet, bakıyorum. Evi bitirenler yanına kapı tarafı olan yan tarafınıza, yani sol tarafınıza kapı tarafı. Bir tane ağaç çizmenizi istiyorum. Ağaç. Kapı tarafı diyorum. Kendiniz düşünerek bulabilirsiniz. Ağaç çiziyoruz yanına. Evet. Şimdi cam tarafına, yani sağ tarafımıza yine ben ipucu veriyorum çocuklar. Sağ tarafına bir tane insan. Büyük çizebilirsiniz. Daha kolay olur o zaman.